Seyit Alkan Bayraktar kimdir bir yatırımcı olarak?
Ee, ben uzun yıllardır yurt dışında yaşıyorum.
Evet.
Amerika'da yaşıyorum. Ee, e, turizm alanında e, faaliyet gösteriyorum. Çeşitli turizm alanlarında faaliyet gösteriyorum. E, kayak sporuna da olan tutkumdan dolayı bir beş yıldır Ordulu oldum. Dört buçuk yıldır <laughs> Orduluyum.
Ne güzel bizlerlesiniz. Çok güzel.
E, Çambaşı Kayak Merkezi'ni e, yönetim e, Magic Group'un e, yönetim kurulu başkanıyım. E, Çambaşı Kayak Merkezi'ni işletiyoruz. E, başka işlerimiz de var.
Evet.
E, yurt dışında, yurt dışında.
Gerçekten çok önemli bir yatırım yaptınız. Çambaşı şu anda dünyanın en önemli turizm tesislerinden bir tanesi ve e, geçen de de siz de söylediniz e, programdan önce. Ordu e, yaşanacak ve görülecek turizm merkezleri arasında gösterildi.
Evet, ilk on şehir, yani keşfedilecek ilk on şehir içerisinde gösteriliyor.
Evet. Bu da çok güzel.
Ee, ya tabii ki burada Ordu'nun güzelliği, yani Ordu'yu tek başına da değerlendirmemek lazım.
Evet. Tabii, doğru.
Yanı, yanında Giresun'u da tu, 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 tutuyor olmak lazım.
Karadeniz, tabii.
Yani Ordu ile Giresun'u birlikte görüyor olmak lazım.
Evet. Sorunları aynı, çözüm yolları aynı.
Ya, hava, havalimanları aynı.
Evet. Aynı.
Yani aynı yerden tur, turist alacaklar.
Evet.
<laughs> Aynı yerden turisti geri gönderecekler.
Doğru. Kaderleri aynı. Doğru.
Ee, bununla ilgili de tabii ki çalışmalar gerekiyor. Yani e, şimdi Trabzon'la Rize bayağı bir e, Körfez e, turizminde öne geçmişlerdi.
Evet. Yol aldılar.
Ama Ordu ile Giresun'un, bilhassa Ordu'nun hiçbir eksik tarafı yok bu konuda.
Tabii.
E, yani Ordu iyi bir çalışmayla e, çok iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Çünkü doğal güzelliği, e, şehir güzelliği çok çok güzel.
Şimdi turisti Çambaşı'nda ne bekliyor? Nasıl tesis bekliyor?
E, kayak dönemi geldiklerinde e, insanlar bir defa çok güzel bir kar kalitesi bekliyor. Yani e, Sarıkamış'ta dediğimiz kristal karın aynısı e, Çambaşı'nda da var.
Evet, çok. Çok güzel.
E, onun haricinde yeni bir otelimiz yapıldı. E, yeni otelimiz, bir otelimiz daha yapılacak diye bekliyoruz e, önümüzdeki sene.
Evet.
E, bizim zaten on iki e, çaleyle hizmet veriyoruz ama onu e, önümüzdeki sene içerisinde e, otuza veya otuz olmasa bile yirmi dörde çıkartıp e, ondan sonraki sene bungalov sayısını.
İnşallah çok güzel. Bungalov sayısını değil mi? Çok güzel.
Yani ben Çambaşı'nı tanıtırken e, Dubai'de, e, I A P A'da, e, Amerika'da birçok fuara katıldım.
Evet. Evet.
E, aslında Umman, Oman'la gittiğimde e, başka bir yatırım için gitti, gitmiştim ama Sayın Büyükelçimizi ziyaret ettiğimizde e, ki, şir-, şeyden, e, Çambaşı'ndan bahsettiğimde aa, çok ilgilendi ve aslında e, öyle bir şeye ihtiyaç olduğunun, yani evet, Umman Türkiye Büyükelçisi e, E, gerektiğini, e, çünkü e, zamanında Batum'da başlayan şeyin işte Trabzon'a kaydığını, e, sonra yavaş yavaş yani insanlar doyuyorlar çünkü yavaş yavaş bu tarafa doğru kay- kayıp Türkiye'den bu turistin gitmemesi gerektiğini.
Evet. Umman Türkiye Büyükelçisi değil mi? Evet, çok güzel. Evet. Tabii. Doğru.
Bu turist çünkü e, eğer ki e, tutamazsak e, bir şekilde Sarajevo'ya, yani Bosna Hersek'e doğru kaçıyor bu turist.
Evet. Tabii. Doğru. Tabii.
E, bunu söyleyince ben de diğer yatırımımı bırakıp, Salalah'taki yatırımı bırakıp direkt Çambaşı'nı tekrardan tanıtıma başladım.
Evet.
Orada e, işte büyük turizm acenteleriyle e, toplantılar yaptık. E, turizm ateşemizle toplantı yaptık. E, Türkiye, e, Türk Hava Yolları Genel Müdürü'yle, e, oradaki e, müdürüyle e, toplantılar yaptık. Çok e, olumlu çalışmalar yaptık.
Çok güzel.
E, işte
Tabii bu çalışmaların desteklenmesi lazım bölgeden.
kesinlikle. Bir kere Ordu'nun, e, yani Ordu'nun e, artı Giresun'un e, bununla ilgili çok iyi bir çalışması, yani bir görsel çalışması lazım.
Evet.
Çok profesyonel bir şekilde.
Evet.
Yani tanıtım ağırlıklı şekilde.
Tanıtıma ağırlık vermemiz lazım. Tabii.
Çünkü oradaki görüştüğüm turizm acentelerinin söylediği bana, ha biz öyle bir şehir bilmiyoruz. Hatta orada e, e, havaalanı olduğunu, Ordu'nun havaalanını, Ordu'yu bilmiyorlar, havaalanını bilmiyorlar.
Böyle bir
E,
direkt seferler yok çünkü.
direkt seferler yok.
Evet.
Direkt seferleri de görüştük.
Evet. Evet.
Ya hatta e, Türk Hava Yolları müdürümüz şey dedi, e, siz dedi e, sayıyı tamamlayın, ben direkt sefer de koyduracağım dedi.
O güzel bir haber.
Yani
Bunun peşine düşmemiz lazım.
peşine düşmemiz lazım ama tabii ki bunu yaparken e, şeyin de peşine düşmemiz lazım.
Evet.
E, yurt dışı turizmde, yani İzmir'den de e, Perşembe ve Cuma sabahları muhakkak bir uçuşumuzun olup, e, pazar akşamı da dönüşümüzün olduğu.
Evet. Uç olmalı. Pazar günü de dönüş olmalı. Pazar akşamı da dönüş olmalı.
Yani bunu e, sadece e, kar e, turizmi için değil, yayla, yayla turizmi için de bunu, yani insanlar üç gününü bulduklarında artık değerlendiriyorlar.
Evet. Tabii sağlık turizmi için de geçerli bu. Tabii yayla turizmi. Evet. Değerlendiriyorlar.
Tabii ben de kendime göre çabalıyorum.
Evet. Evet.
Burada hepimize görev düşüyor.
Tabii.
Burada her iki ilin ilk önce idari yöneticilerine, ondan sonra belirli komiteler, belirli insanlar oluşturup bunlar dönüşümlü olup bu, bu insanlar bilabedel çalışmalılar.
Evet.
Bu, bu işi gönüllü yapmalılar.
Tabii. Çok doğru.
Ee, yani Ordu ve Giresun, bilhassa Ordu, yani baştan şeyi Ordu, başı Ordu çeken güç birliği yapıp çok rahatlıkla çok güzel bir turizm bölgesi yaratabiliriz Ordu'da.
Güç birliği yapmamız lazım.
Şimdi biraz önce buraya programa gelmeden önce bir e, iş adamı arkadaşımla, yani e, yatırımcı bir arkadaşımla görüştüğümde yol daha kötü oldu e, dedi.
Tabii. Evet. Yatırımcıyla görüştünüz. Evet.
Yok dedim.
Evet.
Bir şekilde yani kötü olacak, sonrasında iyi olacak.
Tabii.
E, ama bizim için en önemli olan e, konulardan biri e, Kabadüz'den Ordu'ya hiçbir şey, üç buçuk yıldır hiçbir şey yapılmıyor.
Evet. Yani işte firmayla yol yapan firmaların yaşattığı sorunlar sonuç olarak bir ilerleme kaydedemedik.
Yani e, Kabadüz aslında şey,
Evet.
Kabadüz'le Çambaşı arasındaki firmamız Çok iyi, yani iyi çalışmaya başladı.
Evet. Evet.
Evet, şu anda yol kötü, daha stabilize, daha çamurlu ama bu düzelecek.
Evet.
Bir şekilde sıcak asfalt döküldüğünde düzelecek.
Tabii.
Ama e, Kabadüz'le e, Çambaşı arasındaki tarafımızda da daha üç buçuk yıldır e, hiçbir şey, hiçbir ilerleme yok. üç buçuk dört yıldır.
İstediğimiz noktada değil.
Yani çünkü orası e, yolun e, otuz otuz beş dakika kısaltıyor.
Evet.
Ve orası on iki ay çalışılabilecek bir yer. Yani e, üst taraftaki gibi zorlu koşullar yok.
Tabii.
Bölgede onları yenilikler bekliyorlar.
Evet.
Bu, bu sene biraz daha gençlere yönelik e, eğlenceli e, yarışmalarımız olacak. E, onların çalışmasında şu, an, şu anda e, o sürprizi vermeyeyim. E, bir, bir ay içerisinde iki tane dragon şeklinde şey yaptıracağız.
Evet.
E, <laughs> sürprizlerimiz var.
Sürprizlerimiz var. Çok güzel.
E, Çünkü sadece yani kayak turizmi sadece kayaktan ibaret değil. Aynı zamanda eğlenceyi de yanında getiriyor.
Tabii.
Aynı zamanda yanında gülmeyi de getiriyor.
Tabii.
E, Spor yani yarışmayı da getirdiği için
Doğru. Yani ins- insanlar aileleriyle beraber geldiğinde çocukların da sıkılmadan zaman geçici, geçireceği aktivitelerin olması gerekiyor.
geçici
O yüzden e, yeni yatırımlara ihtiyaç var. İşte siz bunu yaptınız. Diğer yatırımcı başka bir şey yapacak. Hepsi havuzda birikecek. Cazibe merkezi oldu. Daha da iyi bir hale gelecek yani.
gelecek. İşte tanıtımımıza da hep beraber olabilirsek işte gruplara özel indirimler yapıyoruz.
Evet. Evet. Çok güzel.
Ki yeter ki Çambaşı tanınsın. İlk önce tam Çambaşı bilinsin ki ondan sonrası kolay zaten.
Tanınsın. Evet.
Ondan sonrası inanın ki on on beş tane otel yan yana dikilecek.
Tabii bir anda dikilir.
Bir anda dikilecek.
Yeter ki siz gerekli altyapıyı sunun diyorsunuz yani.
Tabii. Altyapı olursa, tanıtımına katkı olursa çok kolay olur.
Evet. Tanıtımlar.
Bir de yayla turizmi, yani Çambaşı'nın özelliği yayla turizmi de çok açık.
Evet. Tabii.
Zaten Ordu'nun yayla turizmi inanılmaz güzel.
Tabii bir de tarihi, tarihi bir nokta.
Tarihi bir nokta.
Yani tarih de besliyor bunu.
Yani, tabii ki yani şeyde ne kadar sevmesek de Makaryos'un doğduğu ev orada.
Yani.
<laughs> Yani sadece ya tarihi var, sıtmadan korumuş Osmanlı döneminde Çambaşı.
Evet, yani evet. Tabii tabii. Evet. Evet. Evet.
Yani Çambaşı'nın her şeyi var. Ordu'nun da her şeyi var.
Her şey var.
Sadece ufak dokunuşlarla, ufak dokunuşlarla çok güzel yerlere gelebilecek durumda.
Evet. Şimdi bir de Göndereç var orada. Karın daha fazla tuttuğu yer.
Hı hı, hı hı.
Oraya da bir yatırım planlaması falan yapılıyor bildiğim kadarıyla.
Ee, gö, gö, gönderi şey, muhtemelen Çambaşı şey olacaktır.
Evet. Evet.
E, tatil e, köyü olacaktır. Yani pardon, e, kayak köyü olacaktır.
Evet. Kayak köyü olacaktır.
E, yukarılara şey yapmak çok zor. Otel yapmak falan ama yukarılara e, ne yapılabilir?
Evet. Tabii.
Aynı yurt dışındaki gibi, yüksek yerlerdeki gibi aşağıda işte iki bin metrelerde, bin sekiz yüz metrelerde e, kayak köyünüzü oluşturuyorsunuz. Ama iki bin sekiz yüz metreye şeyinizi çıkartıyorsunuz. İnsanları oradan kaydırıyorsunuz.
Kaydırıyorsunuz.
E, Gönderiş de bu iş için e, bir anda beş aya çıkartır.
Yeşil Yol bu anlamda e, önemli bir proje. E, bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ee, Yeşil Yol'u kendim bizzat da e, belirli bir bölgesini e, geçtim, inceledim.
Evet.
Çok güzel bir proje.
Çok güzel.
Ama devamının olması lazım.
DOKAP, DOKAP da destekliyor bunu.
Çok.
Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı.
E, De, devamının gelmesi lazım.
Devamının gelmesi lazım tabii.
Tabii ki dünyadaki konjonktür de çok önemli.
Tabii.
Yani e, şimdi silahlanmadan e, inşallah şeye geçersek, yatırımlara doğru geçersek dünyadaki <laughs> konjonktürde de e, tabii ki turizm de ona göre gelişecektir.
Evet. Tabii.
Yani e, sadece niye olmuyor değil de dünyanın konjonktürüne de bakmak lazım bu konularda.
Karadeniz bölgesinde turizm faaliyetleri yürütmenin kolay ve zor yolları nelerdir?
İlk önce e, sizin sorunuzun başındakine döneyim ben.
Tabii.
E, zorluklarından e, yetişmiş eleman zorluğumuz çok.
Evet, tabii. Şimdi bölgede kalifiye eleman bulma meselesi her sektörde olduğu gibi bu sektörde de var.
Yani e, bu sektörde de var. E, bir de zaten iki bin metrede, bin sekiz yüz elli metrede insan çalıştırmanın da zorluğu var.
Doğru. Evet.
E, e, bu arada e, bizim e, turizm meslek okullarımıza, e, üniversitelere e, çok e, önem düşüyor, e, görevler düşüyor.
Doğru. Üniversiteye, evet, tabii. Önemli görevler düşüyor. Tabii, doğru.
Yani e, bizim eğer ki turizmi geliştireceksek yetişmiş elemana ve inanmış elemana ihtiyacımız var.
Tabii. Yani baktığınız zaman,
Hani arkadaşlar e, oradan çıkarken ben liseyi bitireyim veya da ben iki yıllık okulu bitireyim gibi değil.
evet.
Ben bu işte hayatımı sağlayacağım ve ben bu işte e, yürüyeceğim diyecek insanlara ihtiyacımız var. En önemli, yani birinci konumuz bu.
İhtiyacımız var. Evet.
Ki e, oraya gelen insan parasını verip geliyor. E, yolun zorluğu var, ileride düzelecektir. E, ama bir şekilde parasını verip iyi, iki, iyi iki üç gün, dört gün, beş gün geçirmek için geliyor.
Tabii.
E, ve bunun için de bizim e, yetişmiş elemana, güler yüzlü elemana ihtiyacımız var. Birinci e, problemlerimizden biri bu. Altyapı problemlerinin haricinde e, insan yatırımına ihtiyacımız var.
Evet.
Bir yatırımcı olarak ilk başta e, tabii ki e, artık işletme zararı yazmadığımız seneleri istiyoruz.
İstiyoruz, evet.
İlk, ilk, ilk şeyimiz o.
Evet, bir kere onu görmek istiyoruz artık.
Bir, bir kere onu görmek istiyoruz.
Evet.
E, bunun için altyapının tamamlanması lazım. E, tabii ki e, dünyadaki konjektürle de çok alakalı.
Tabii.
Yani bu yatırımların yapılması ülkedeki e, ekonomik e, konjektürle de alakalı.
Tabii. Ekonomik gelişmeler.
E, bunu yaptıktan sonra da diğer yatırımlarımızı, yani biz ufak tefek yatırımlar yapıyoruz ama daha büyük yatırımlar, yani on iki aya çıkarabilmek. Çambaşı çünkü e, inanılmaz bir yer.
Tabii. Doğru.
E, doğal güzelliği, e, florası, faunası inanılmaz. Yani e, akşamları şöyle tilkileri besleyebiliyorsunuz <laughs> orada.
Tabii, tabii. Doğru, doğru.
Yani beslememek lazım bu arada tabii.
Evet. Evet.
<laughs> Ben bütün müşterilerimize doğal yaşamı karışmayın <laughs> diyorum ama insanlar onlarla arkadaşlık edebiliyorlar.
<laughs> Evet. Evet.
Bazen ayılar <laughs> geçebiliyor
Evet, tabii, tabii.
gibi
Doğru.
çok güzel, yani elimizde tamamen işlenmemiş bir maden var.
Doğru.
Ya Karadeniz e, keşfedilmemiş, e, çok güzel. Ordu da buna e, çok sahip.
Doğru.
Çok sahip bir yer. E, yani on iki aya yayabilirsek, hatta ve hatta e, yani deniz seviyesindeki e, turisti bir şekilde bin sekiz yüz metreye e, yoluyla beraber, yani bir saat on beş dakikada, bir saat otuz dakikada e, otobüsle çıkabildiği saniye, o yukarıda bir dört beş saat eğlencesini yapıp aşağı in, inebildiği saniye e, işte bir Uludağ olmuş olacağız. Evet, o benim e, ajandamda var.
Evet. Evet.
E, Bakan Bey'le de görüşmüştük onu e, zaman zaman yapman gerekiyor demişti.
Çok güzel. Evet.
Yani bunun e, ilerisini de düşün. Sadece e, evet e, bir e,
Çünkü havalimanına en yakın şey Çambaşı Kayak Merkezi'ne en yakın havalimanı.
beş dakika beş dakika içerisinde yukarıdasınız ve e, aynı zamanda da e, e, şey turisti getiriyorsunuz.
Evet. Müthiş bir duygu. Evet.
Yani e, şeydir ya, e, ne kadar bırakıyor?
Evet.
Bir turist gün bazına ne kadar bırakıyor?
Tabii. Evet. Tabii.
E, o turist size e, normal turistin on katını
Evet.
bırakır.
Getirecek. Tabii.
Yani yani bir kişi on kişi anlamına gelir.
Evet. Bir taraftan da tabii ekonomik gelişmeler, yatırımcı olarak siz Magic Grup olarak birçok, kaç sektördesiniz Seyit Bey?
E, turizm sektöründeyim ben. E, tur, tur, yani sadece e, otel değil, e, turizm sektöründe başka bir dalda da varım.
Ağırlıklı olarak turizm sektörü. Evet. Evet.
E, değişik ülkelerde.
Evet.
E, İstanbul'da var, Bursa'da var, e, Antalya, e, Ordu, Trabzon, Batum, Amerika ya var işte.
İstanbul'da da yatırımınız var. Evet. Evet. Bursa'da var. Ama Amerika var yani.
<laughs> e,
E, iş dünyası nasıl pozisyon alıyor ve dolarla ilgili beklentiniz, konuşulan nedir?
şimdi e, tur, turizm için tabii ki dolar e, düşük durumda.
Evet. Evet. Evet, ihracatçı için de aynı şekilde.
İhracatçı ve turizm için düşük durumda.
Doğru. Evet.
E, tabii ki bizden daha iyi biliyorlardır e, ekonomiyi yönetenler.
Evet.
E, ama e, e, şey deniyor, e, işte artı değer üreten projeler e, yapın deniyor. Ama bu, tabii sanayi devrimini sonradan yakalamış bir ülke olaraktan e, teknoloji devrimini herkesin üzerinde yapabilmenin bir çok imkanı yok. O yüzden dolayı yavaş yavaş geçiş, geçiş olması lazım.
Tabii.
Yani bir, bir anda sanayiden çıkalım, onları Bangladeş'e bırakalım, işte çok düşük ülkelere bırakalım veya Mısır'a kaydıralım demek. Ama bizden daha iyi biliyorlardır. Yurt dışı seferleri için çok çalışmamız lazım.
Seferler başladı. Çok çalışmamız lazım.
Yani yurt dışı seferleri için bizim gidip dediğim gibi belirli bir kurullar oluşturup iki şehrin oraya e, hakikaten gönül vermiş insanların çalışması lazım.
Evet. Evet.
Orada tanıtması lazım.
Evet.
E, ki e, işte e, oradan direkt seferleri koyabilelim. Çünkü belirli bir sayıya ulaşmadan direkt sefer konulmuyor. Bu kadar güzel bir şehir var mı diye soruyorlar.
Evet. Var mı diyorlar. Yani bu da bizim, evet.
Ee, şeyi soruyorlar, e, en önemlisi, e, tamam diyorlar senin tesis. Tabii ki ben Çambaşı'nı, e, ilk önce Çambaşı'nı, sonra kendi tesisim için gittim.
Evet. Tabii önce yani. Evet.
E, diyorlar ki peki tamam biz dört gün oradayız ama biz getirdiğimizde iki hafta kaldırıyoruz.
Evet.
E, diğer on günü dedim ki on gün içinde yani Ordu, Ordu'da var. Ordu'da zaten on gün, on iki gün kaldırırsınız.
Yani
Giresun'da eklediğimizde üç hafta kaldırırsınız insanları.
üç hafta kalırsın.
Ee, Oman'daki, yani Umman'daki e, şey turist en kısa yedi günlüğüne geliyor.
En kısa yedi günlüğüne geliyor.
Bazısı on dört günlüğüne, bazısı yirmi sekiz günlüğüne geliyor.
on dört gün. E, çok güzel yani bu imkanlardan.
Yani e, ve bunu şey Trabzon, Rize alıyor.
Evet.
Ama bir bir şekilde e, artık insanlar bir kere iki kere gittikten sonra e, değişik yerler istiyorlar.
Trabzon.
Yani bunu biz Balkanlara kaçırmadan Karadeniz'in içerisinde bırakmamız lazım.
Evet.
Yani ilk önce işte Giresun, Ordu, daha sonrasında işte e, Amasya, e, Samsun.
Evet. Tabii.
Yani buradan sonra da oraya e, gönderip biz Türkiye'nin içerisinde tutalım turist.
Evet. Yani bir